Selamun aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun. İnşallah. Bugün e, Hatay'dayız ama köye gidiyoruz. Bahçemize gideceğiz. İnşallah. Şimdi yoldayız. Burası Altınözü. Şimdi bahçeye doğru gidiyoruz. Sayın takipçilerim, şimdi bahçemize geldik. Böyle. Badem ağaçları, koca koca badem ağaçları. Böyle. Şöyle etrafı göstereyim. Hava sıcak yine maşallah. Bizim burası Hatay Altınözü tarafı. Ee, genelde zeytin ağaçları var. Bir de badem var, incir var ama o daha azınlık. Ama eski zamanda nenelerimizin, dedelerimizin zamanında hep incir ve üzüm bağları olur, e, yetişiyormuş burada. Şöyle. Sayın takipçilerim, bu sene bu sene fazla Hatay'da fazla zeytini yok. Neden? Bu sene tam çiçek açma zamanı zeytinin. O zaman çok yağmur yağmış, fırtına olmuş, dolu da yağmış. O yüzden O yüzden zeytinler bu sene fazla yok. O da Allah'tan yine. Bunda da bir hayır var. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Geçen sene bu zeytinler dolu doluydu. Şu an bu ağaçta şöyle birkaç tane zeytin sadece görebiliyorum. Şöyle. Gerçekten yok bu sene zeytin. Dediğim gibi bizim bahçemiz bu sene yazık sürülmemiş. Gerçekten çok üzüldüm. Böyle incir ağaçlarımız şöyle orman gibi olmuş. Gerçekten orman gibi olmuş. Şöyle. Bu incirler daha olmamış. Ama diğer incirimiz zamanı bakalım yetişmiş mi diye gidip bakacağız. Şimdi kapatayım. Şimdi sayın takipçilerim, burada armudumuz var. İnşallah bakacağız bakalım olmuş mu diye. Şöyle. Evet maşallah berekallah. Bu armudun tam zamanı. Şöyle armutlar sapsarı olmuş. Sararmış armutlar. Böyle. Bir tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm. Sayın takipçilerim, isterdim ki siz de bu armuttan yiyin diye. Ama armut inanılmaz lezzetli. Ama hava sıcak diye armutlar sıcak tabii ki. Bunları toplayıp da buzdolabına koyacağız. Şimdi incirimizin yanına geldik. Bakacağız olmuş mu acaba?
Haftaya tam olur.
Bakın.
Bu haftaya tam olur.
Ha, yeni yeni daha yetişmiş. Hmm.
O bir taraf kesildi. Bu taraf daha çok güçlendi. Ama üst tarafı daha çok olmuş. Dikkat edersen bak.
Toplayacağız. Üstünün de altına ne yapıyoruz? Yoksa
Hı, tamam. Şuradan toplarken de işte bak.
altını topla. Hı.
<laughs> Neyse sen topla. Ay. Şurada da var bak. Orada da yukarıda biraz var. Şurada da var. Aha.
Aslında birkaç gün daha gitmesi lazım.
İncir mi?
Hmm.
Ama olmuş.
Hepsi olmamış ya.
He.
Fazla daha, daha hiç tam olmamış.
Arkadaşlar bunu kuş şöyle göstereyim. Kuşlar en tatlı. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. En tatlı incirleri bulup bulup seçip seçip yiyorlar böyle. O da onların kısmeti demek ki. Şöyle şimdi bir tane daha armudumuz var, bir bakalım. O armudun cinsi olmuş mu yoksa olmamış mı? Aha, bu armudumuz da var sayın takipçilerim ama bu armut demin gösterdiğim armutun cinsinden değil. Bu daha şimdi olmuyor bu armut. Bu bir ay sonra bu armut yetişiyor.
Olmuş.
Şöyle. Rabbim o kadar güzel şeyler ki bunlar. Allah-u Teala Rabbim ne kadar güzel demek ki. Allah Allah. Şimdi bunlar taş gibi daha. Taş gibi armutlar. Şöyle etrafını da göstereyim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar burada da armudumuz var. Bunları toplayacağız. Dur. Şöyle göstereyim. Armutlar maşallah. Sapsarı tam zamanı bu armutların. Şu Şöyle göstereyim. Sert olanlar yumuş <clears throat> bekleyince yumuşar. Bu niye oldu bunda biliyor musun?
Yok.
Şu, bu ağaçta niye e, armut oldu? Çünkü budadık biz bunu. Hatırlıyor musun? Budadık.
Tam budanmıştı ondan önce.
Yok biz budadık.
Kaç kere budandı.
Biz budadık biz. Kimse budamadı.
Ya bu değil. O kaç tane şey. Varken oldu diyorum bunu.
Tamam işte budandı diye bu. Yeni çıkanlarda bak şimdi olmaya başladı. Bu yeni yeni filizler bunlar. Bu dallar daha da büyüyecek. Arkadaşlar burada da badem var. Bunları da topluyoruz. Şöyle ha, buyurun. Bademler. Ya maşallah bademler de yeri burada. Bak hepsi şey artık.
Ağacı geçen sene kestik bunu.
Ha, önceden olmuyordu bu ağaçta. Ee, bunu e, eski dallarını kestik. Yeni çıkanlar da olma, olmaya başlamış.
Budamasını yaptık.
Evet maşallah. Seneye daha çok olur inşallah. Şöyle arkadaşlar bir şey daha da göstereceğim size. Burada koca bir ağaç. Menengiç ağacı. Daha olmamış tabii ki de ama sizlerle paylaşayım dedim. Şöyle bunlar menengiç olacak. Şöyle. Bunlar mor olacak böyle. Hepsi salkım salkım dikkat ederseniz böyle. Şöyle. Salkımlar. Bu aynı arkadaşlar, bu Antep fıstığın yabanisi. Yani bu da Antep fıstığı ama çok ufak. Bu aşılanmamış hali. Kırdığınız zaman içi Antep fıstığı ama tabii ki şimdi daha içi olmamış. Böyle maşallah, barakallah. Şöyle dolu dolu salkımlar gerçekten. Buradan bir sürü menengiç toplanır.
Ama kısmet olursa bilmiyorum, toplarız, olmasa da. Çünkü biz burada değiliz diye biz gelip toplayamıyoruz. Mesela incir, incir şimdi geldik. Artık bir kere yedik. Daha tam da olmamış zaten. Tam zamanı daha değil. Bir daha artık bir ay sonra mı ne geliriz? Yani biz başkalarının yediğin kadar bile yemiyoruz. Ama ne için? Çünkü burada yokuz biz. Adana'dayız.
Ya gelsin hadi.
Yiyenlere afiyet olsun, ne diyeceğiz? Herkes kısmetini yer. Böyle. Adnan Bey ağaçta bademlerini topluyor. Şöyle arkadaşlar, burada size bir şeyler göstereyim. Allah'ın işini.
Bu badem ağacı daha değişik şey. Baksana.
Cinsi evet.
Bu
Şöyle. Bu orkide türünden bu çiçek. Mor orkide türü. Yalnız bu ufak tabii ki. Şöyle. Allah Allah. Allah Teala neler yaratmış. Bu badem ağacımızda da var. Hepsi artık kabukları açılmış.
farklı bu. Bu açılmış bak.
Soyuluyor. Soyuluyor. Şöyle göstereyim.
Ya.
Bu olmuşlar artık bademler. Tam badem toplama zamanı. Biz de şimdi geldik. Bizlere kısmet oldu. Yoksa gelmeseydik yine.
İlk kez bu sene geldi.
Evet, ilk, ilk kez bu sene bu zamanda geldik.
Geldi.
Erken geldik biraz demek ki. Ve bademlere bize kısmet oldu. Öyle. Şöyle. Ama toplaması da kolay değil. Ama toplayacağız yani.
Aşağı atayım yere.
Dur.
Hı hı. Nereye atayım?
Şimdi kamerayı kapatayım ve bademleri toplayalım. Şöyle etrafta. Bugün ee, esintili, rüzgarlı, yoksa rüzgarlı olmasaydı gerçekten mahvolurduk biz burada sıcaktan. Ama çok şükür bugün rüzgar var. Birazcık iyi, iyi oldu. Ama yine de çok sıcak. Bademlerimiz toplayana kadar çok zorlandık. Tabii ki ben toplamadım. Toplayamadım yani. Ama zor olsa da topladık bunları işte. Bademlerimiz. Ama bu badem çok lezzetli bir badem ha, biliyor musun? Bu.
Şey, kırdım bir tane sen yapılmaz bir şey.
Hı. Yok, kırmadı. Bademlerimiz soyuluyor böyle. Çok güzeller. Öyle. Neyse, bu sene zamanında geldik. Bademlerimizi de topladık. Şimdi sumağa gidip bakacağız. Bakalım sumak kalmış mı kalmamış mı? Varsa toplayacağız.
Yoksa gideceğiz.
Yoksa çekip gideceğiz.
Sayın takipçilerim, üstümüz başımız tiken doldu. Öyle. Bademlerin kabuklarını ayıkladık böyle. Badem kabuğu e, bademden daha çok. Böyle. Bunlar e, tazeyken çalgaydı böyle. Çalgayı yiyorduk bunlar da. Yani yenir. Biz gelmedik tabii ki o zaman da. E, şimdi de badem oldu. Şimdi kabuklarını soyduk bu şekilde. Böyle. Şimdi dediğim gibi sumaklara gidip bir bakalım. Hep beraber. Şimdi sumaklara geldik. Şimdi sumakları şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle bir göstereyim mi Adnan Bey? Şey, elindeki topladıklarını şöyle. Şimdi bunlar hafif kızarmış. Tabii ki bunlar topladıktan sonra bunlar e, kurutacağız. Kuruturken bunlar daha çok kızaracak. Böyle. Maşallah. Takipçilerim, sumaklar böyle. Bu şekilde topluyoruz şimdi. Sonra sizlere yine tekrar paylaşacağım sizlerle. Bu babamın, rahmetli babamın mezarı. Bu da annemin mezarı. Diğerleri de bizim akrabalarımızın mezarı zaten.
Öyle arkadaşlar. Sayın takipçilerim, annemin babamın mezarı burası. Onlar gitti, biz de onların arkasına gideceğiz. Hepimiz öyle. Rabbim bütün hayatta olmayanlara mekanları cennet olsun inşallah. Öyle. Sayın takipçilerim, burada videomu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere inşallah.